Dalış sadece suyun altına inmek değil, dostlarla derin sohbetlere dalmaktır. Bugün Mehmet Evren Hacıoğlu hocamla İstanbul sularındayız. Keyifli, samimi ve bol baloncuklu bir bölüm sizleri bekliyor. Haydi maskeler takılsın, ekipmanlar kuşanılsın, Bubble Talks'un ilk bölümü başlıyor. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın hocam?
Ahmetciğim teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Vallahi iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün böyle karlı bir İstanbul sabahına uyandım.
Evet.
Daha doğrusu kalktığımda e, bugünkü planladığımız dalışla ilgili bir problem olacağını düşünmüyordum. Kalktım, hatta mesajını da gördüm hocam. Geliyorum diye cevapladım. Sonra camı açınca böyle bir baktım her yer bembeyaz.
Kar. Evet.
Acaba mı dedim ama bana cesaret verdin. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Yani bana kalsa vazgeçebilirdim, açık konuşayım.
Deniz bayağı uygundu. Ee, çıkmak için dalga yoktu. Görüş çok iyiydi. Ee, biz zaten dalışa çıktığımız zaman da kar yağışı durdu.
Evet.
Ee, güzel bir dalış yapmış olduk.
Vallahi hocam benim için çok zordu. Yani fiziksel olarak ve mental, yani mental açıdan benim en zorlandığım dalışlardan biriydi.
Hı hı.
Çünkü ilk defa böyle bir karlı yağış, böyle zor hava şartları, kış dalışlarına yeni yeni başladım. Yani daha önce yapıyordum da böyle sonbaharda ya da böyle yağmurda.
Evet.
Ama bu kadar sert hava koşullarında belki uzun zaman sonra ilk defa yaptım.
Hı.
Ve benim için böyle bir şey oldu ama beni cesaretlendirdin.
Hava soğuk tabii. Hava soğuk.
Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Bugün de Bubble Talks'un ilk bölümünün konuğu olarak şeref verdin, onur verdin hocam.
İnşallah bereketli olsun. Dinleyene, izleyeni çok olsun. Ee, o şeref, o onur bana ait. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam. Hocam şimdi e, Yetim Deniz Marmara'da da ben söyleşi usulü yaptığım için bugünkü söyleşimiz de e, benzer formatta ama konularımız daha çok dalıcı hikayeleri oluyor. O yüzden kimdir Mehmet Evren Hacıoğlu?
Evet.
Dalış hayatı nasıl başladı? Kaç yıldır dalış yapıyorsunuz?
Evet.
Sizi bir tanımak isteriz.
Ben e, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. E, genel hatlarıyla söyleyecek olursak sanat, e, müzisyenlik yapıyorum. E, dalış hayatıma bin dokuz yüz doksan beş yılında e, başladım. Taci Yücedere abim karşı komşumuzdu ve onun vasıtasıyla o zaman Üsküdar'da bulunan Atlantis e, Dalış ve Doğa Sporları Kulübü'nde başladık. Yakın zamanda kaybettiğimiz hocam e, Armağan Düvenci ile orada tanıştık ve o şekilde e, dalış hayatıma başlamış oldum.
doksan beşte hocam bayağı, ben on yaşındayken siz dalışa başlamışsınız.
Evet, biraz biraz erken başlamak nasip oldu.
Yani benim için de çok böyle mutluluk verici bir şey. Hem dost olarak, arkadaş olarak hem de böyle çok uzun zaman dalış yapan insanlarla vakit geçirince çok şey öğreniyoruz hocam.
Evet, estağfurullah, estağfurullah. Bugün de konuştuk. Ee, yani insan gerçekten her suya girdiği zaman ne kadar uzun yıllar geçse de geçsin yeni bir şeyler öğreniyor. İşin literatürü de değişiyor zaten sürekli. Yeni araştırmalar çıkıyor, yeni teknikler, yeni bilgi verileri. Onları hep takip etmek lazım tabii.
Evet hocam. Yani aslında böyle dinamiği çok şey olan bir alan.
Değişken, evet.
Yani sürekli dinamik olan bir alan aslında.
Evet, evet,
Yani bugün birkaç yıl sonra bugün kullandığımız metotlar değişebilir duruma geliyor.
evet,
Hocam peki seni dalışa başlatan olay neydi? Her dalıcının bir hikayesi vardır. Şu sebepten başladım. Bir arkadaşımda gördüm.
evet.
Sizinki neydi hocam?
Ya benim dalışa başlama serüvenim şöyle, tabii dediğim gibi yaşım biraz ufaktı ama rahmetli Armağan abimin çok emeği var o anlamda, yapıcı yaklaşımıyla. Ondan öncesinde de işte bir yaz tatilinde gittiğimiz, herkesin olduğu gibi bir havuzda deneme dalışı yaparak öyle bir içimize şey bulaştı, tutku bulaştı diyelim.
Zehri aldık.
<laughs> Çok şükür.
<laughs>
Dediğim gibi sonraki süreçlerde de işte eğitim alarak dalışlar yapmak nasip oldu.
Ne güzel hocam, peşini bırakmamışsınız. Darısı başıma inşallah.
Evet.
<laughs> Ben de dalış sayımı arttırmaya çalışıyorum. Yani bugünkü dalışta da gerçekten dediğin gibi her dalışta bir şey koyuyor insan. Yani benim için de çok faydalı bir dalış oldu.
Evet.
Sayende sağ ol, var ol.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok çok güzel şeyler gördük.
Yani dönerken çok üşüdüm ama hocam.
<laughs> Dönerken biraz üşüdük.
Vallahi dönerken yani böyle bakıyorum, görüyorum oradan şeyi, limanı.
Evet. Evet.
Çok yakınız. Şeydeki şey gibi, şiiri gibi görüyorum çok yakında ama varamıyorum.
Yani hafif bir tabii hafif bir karayel, Poyraz gibi dönüşte öyle bir ufak bir hava çıktı.
Üşüdükçe uzaklaşıyor kara. Evet, ama çok keyifliydi. Yani hepsi
O biraz bizi üşüttü ama çok güzeldi.
tecrübe oluyor. Hepsi tecrübe oldu hocam. Teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bu bugünkü dalışı uzun süre anlatacağım. Hocam şimdi dalış aslında çok öznel bir spor oluyor. Yani bir suyun altına indiğimizde hepimizin hissettiği şeyler farklı oluyor.
Farklı.
Ve dalıcıların hikayeleri de bu hisleriyle şekil alıyor. Yani ben ilk dalışa başladığımda sadece su altını görmekten mutlu olan biriydim.
Evet.
Ama zamanla bu yolculukta videografiye yöneldim ve işte kısmet olursa inşallah uzun metraj bir belgesel çekmek istiyorum.
Evet.
YouTube'a projeler yapmaya başladım. Peki sizin hocam eğitmenliğe geçişiniz, dalıcı tarafını kendi hayatınız hayal ettiğiniz şekilde e, şekillendirmenize verdiğiniz kararlar nelerdi? Yani eğitmenlik tarafına geçişte siz nasıl karar verdiniz?
Evet. Yani icra ettiğim mesleği bir defa manevi açıdan çok destekleyen bir e, branş, dalış e, sporu. E, o anlamda mesleğime, yani kendi yapmış olduğum mesleğime de çok ciddi katkıları olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında tabii ilerledikçe, e, yaş da biraz erken olunca ve işte hocalarımın da e, teşvikiyle yavaş yavaş işte grup liderliği ve oradan da eğitmenlik e, belgeleri alıp bir dönem eğitmenlik de yaptım, öğrenciler yetiştirdim. Yani yaklaşık on senedir ama e, aktif değilim eğitmenlik konusunda.
Hı hı.
Sadece dalış yapıyorum. E, ama tabii bu ara, o geçen süre zarfında bahsettiğim gibi e, çeşitli öğrenciler, dostlarımızı sualtı dünyasına kazandırmak nasip olmuştur.
Ne güzel hocam. Ne güzel. Yani inşallah herkes dalış hayatında hayal ettiği o yolculuğu tam anlamıyla bitirebilir.
Evet. Evet.
Hocam yurt dışındaki videografırlara baktığımda, kameramanlara özellikle B B C'nin ya da diğer belgesel kanallarının birçoğu teknik dalış eğitimi almış insanlar ve e, en çok dikkatimi çeken de e, sanırım uzun dalışlardan, çünkü çekim özelinde konuşuyorum, yani videografi özelinde konuşuyorum, uzun uzun dalışlar gerektirebiliyor bazı çekimler.
Evet.
E, siz de bir teknik dalgıç olarak Türkiye'deki teknik dalgı, dalışın durumu ve bu kapalı devre sistemleri en azından benim için açıklarsanız çok sevinirim. Çünkü çok ilgimi çekiyor.
Evet, yani işin teknik dalış kısmında yeniyim ben de. Henüz iki sene oldu. Ee, kıymetli hocam, abim Ali Hakan Eğilmez'le e, birlikte çalışmak, evet, e, emekleri çok büyük, sağ olsun.
Selam olsun Hakan Hoca'ya da.
Bildiği hiçbir şeyi esirgemedi, paylaştı. E, sabrı için ve bildiklerini paylaştığı için tekrar tekrar teşekkürler. E, ben de iki senedir e, teknik dalış e, disiplininin içerisindeyim diyebilirim. E, şöyle, gerçekten su altında kalma süremizi uzatan e, ve bunu çok emniyetli bir şekilde e, yapmamızı sağlayan bir dalış disiplini. Teknik dalış olarak adlandırılan dalışlar. E, dolayısıyla hakikaten öyle bir disipline geçtiğimiz zaman e, şu ana kadar yapmış olduğumuz dalışlardan farklı bir e, alana geçiyorsunuz. E, bu da gerçekten çok keyifli. Fotoğraf ve video sanatçılarının bunu tercih etmesinin sebebi de muhtemelen budur. Hem çok keyifli bir alan ve o keyifli alan içerisinde e, farklı anlar, farklı kareler yakalayabiliyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederim hocam.
Evet.
Kapalı devre sistemlerde peki?
Kapalı, kapalı devrede şunu da söylemem lazım. Hem teknik dalış açısından hem de kapalı devre açısından yani ben bir e, otorite değilim veya herhangi bir e, nasıl söyleyeyim onu bir şey iddia edecek bir konumda değilim. E, T D I e, Advanced Trimix e, brevesi sahibiyim ama dediğim gibi biraz önce ismini andığımız Hakan Hoca gibi e, üstadlar e, bu konuyla ilgili daha detaylı, daha doğru bilgiler verebilirler.
Umarım bir gün konuğumuz olur.
İnşallah, inşallah. Kapalı devre o benim için çok daha yeni. Ee, onu da çok kıymetli e, Volkan Türkay e, dostumdan, hocamdan e, bir başlangıç yapmak nasip oldu. E, çeşitli cihazları olan bir disiplin. E, ben de Rivo e, markasıyla e, Mod bir e, brevesi e, aldım. E, Volkan Türkay'ın e, eğitmenliği eşliğinde. O, o da o zaten apayrı bir e, deneyim, apayrı bir hissiyat yani. Aşağıda hiçbir şekilde ses yok. Tamamen kendi kendi, kendi başınasınız. E, kendinizi müthiş şekilde dinleyebiliyorsunuz. Etraf, e, etrafın içinde ay nasıl ifade edeyim onu, yani adeta orada kayboluyorsunuz yani. Deniz de sizi kabul ediyor o şekilde.
Vallahi hocam çok güzel.
<laughs> Öteki şekilde de kabul ediyor tabii ama yani onu anca yaşayan bilir. Onun nasıl bir his olduğunu. Tam da tarif edemiyorum.
Evet hocam, ben şu an merak ettim yani. Hani o deniz de sizi kabul ediyor kısmı benim için çok güzeldi.
<laughs> Öteki tarafta da kabul ediyor tabii. Kabul, yani o belki çok iddialı bir kelime oldu ama bir cümle oldu. Ee, fakat insana yaşattığı duygu tarif edilemez yani. Onu, onun bir tarifi yok.
Ya
Onu sadece belki onu deneyimleyenler, yaşayanlar bilebilir.
evet hocam. Ben video çekerken şu ana kadar mesela o dediğinize yakın bir his olarak bir antenli horozbina çekiyordum. Ya o kadar güzeldi ki.
Böyle e, şeyde Viran Bağlar'ın e, ikinci büyük e, oluğa gitmeden önce şöyle bir yamaç vardır. Yamaçtan yukarı doğru çıkarken şöyle küçücük bir kayadan böyle kalk çıkardı kafasını. Ben de kameramı kaldırdım. Geldi önüme, pozunu verdi, şöyle bir bakış attı. Ve o an böyle şey gibiydim yani dünya üzerinde benim orada o hayvanla olan temasımı bir tek ben biliyorum.
Evet.
Birileri evinde oturuyor, televizyon değiştiriyor. Birileri bir yerde kahve içiyor. Ve ben o an oradayım ve o hayvanla baş başayım. Yani bu yücelik gerçekten insanı çok küçük hissettiriyor.
Evet.
Ve daha manalı oluyor benim için.
Evet.
Dalış e, fiziksel bir aktivite ve e, fiziksel bir zorlayıcılığı elbette ki var. Kuşanırken, öncesinde, sonrasında. Ama dalışın en önemli kısmı planlamadır derler ya. Bence de yani planlama kısmı, öncesinde yaptığımız planlama, özellikle teknik dalıştaki o hesaplamalar, e, zihinsel de bir hazırlık gerektiriyor mu hocam?
Kesinlikle tabii ki benim fikrimce kendimizi fiziksel olarak hazır hissetmemizin yanında biraz önce senin de bahsettiğin gibi zihinsel olarak da o dalışa, yapacağımız dalış planına, o bölgeye, o alana kendimizi hazırlamamız lazım. Ama bunun için de tabii e, bu rahatlığı kendi içimize sağlayacak bir eğitim görmüş olmamız lazım. Aynı şekilde deneyimimiz arttıkça bu e, kendi içimizde olan şey biraz daha dinginleşiyor. Onun yanında da güncel bilgileri takip etmekte zihinsel rahatlığı, zihinsel hazırlığı çok destekleyen unsurlar. Bütün bunların yanında bir doğa sporuyla uğraşıyoruz ve girdiğimiz alanda o doğanın haşmetli e, e, fıtratına karşı çeşitli acziyetlerimiz var. E, bunları da öngörmek lazım, kabullenmek lazım. Aşırı bir özgüvenle suya girmekten kaçınmak lazım. Tabii bunlar benim şahsi fikirlerim. Her zaman bir hata yapabilecekmiş, bilecekmişiz gibi bir e, tetikte olma durumuyla e, hareket etmek, e, kendimize güvenmek ama özgüvenimize de yenik düşmemek. E, dediğimiz gibi doğanın karşısındaki yapamayacağımız şeyleri, acziyetimizi öngörmek, kabul etmek.
Bunlar hep o dalış planının içerisinde olan şeyler ve zihinsel hazırlık aşamasında da insanı doğru e, noktaya götüren, doğru sonuca ulaştıran e, maddeler olduğunu düşünüyorum. Kendi fikrim.
Evet hocam, ben de bu, bu özellikle dalış planlaması kısmında fikirlerinize katılıyorum.
Evet. Evet. Belki başka hocalarımızın başka fikirleri bunun üstünde ekleyebilecek şeyleri olabilir. Ben şeyi tekrar etmek isterim. Bunu bir otorite olarak söylemiyorum.
Evet evet biz sadece sohbet ediyoruz.
Dalışı hala öğrenmeye devam eden bir e, dalıcı olarak naçizane kendi fikirlerimi paylaştım sizle.
Evet evet hocam.
Doğrudur, bunu yapın e, demiyorum. Onu da özellikle belirtmek isterim.
Kendi tecrübelerimiz yani biz böyle yaptık.
Evet.
Keyifli dalışlar <laughs> yaptık.
Evet.
Hocam şimdi uzun zamandır İstanbul'da ve Türkiye denizlerinde dalış yapıyorsunuz ve e, biraz bugünkü dalışa değinelim isterim. Çünkü artık kapanış bölümündeyiz. Bugünkü dalışımız giderken çok iyi başladı. Sonrasında yani ben uzun zamandır kış yani görüşü bu kadar iyi görmemişim. Yazdan iyiydi görüş bir kere. Çok güzeldi, çok netti, tertemizdi.
Evet. Evet.
Yani e, zorlayıcı bir dalış olmasına rağmen, yani kendi açımdan konuşuyorum, benim için zor olmasına rağmen çok keyifli bir dalıştı. E, biraz böyle bugünkü dalış hakkında sohbet edelim isterim hocam.
Tabii, tabii. Yani benim için de müthişti. Ee, Burgazada'da Yelkenkaya mevkiine gittik. Ee, Zaten İstanbul'da dalış yapan insanların sıklıkla gittiği bir noktadır Yelkenkaya. Senin de bildiğin gibi, sen de daha önce dalmıştın ama bugün gerçekten yaptığımız dalışta müthiş bir canlılık vardı.
Evet hocam.
Yani işte e, karagöz sürüleri, e, çifter çifter gezen vatozlar veya beslenen e, bir vatoz gördük. İnşallah e, yayınlarsın e, görüntüsünü de.
Evet evet koyacağım hocam. Son gördüğümüz vatoz maşallah.
Evet, evet.
Bir de böyle besiliydi yani. Bakımı iyiydi.
İz, İzmarit, İzmaritler çok güzeldi. E, müthiş dediğim gibi müthiş bir görüş e, vardı. E, derinlerde su sıcaklığı da gayet kabul edilebilir ölçülerde. Sığlara geldikçe biraz soğuyor. Malumunuz üst taraftaki suyla alt taraftaki suyun farklı olmasından mütevellit.
Evet. Dalışın başında üşüyordum. Derine inince ısındım.
<laughs> Isın, evet.
Sonra dalışın sonunda hocam sığ'a geri döndüğümüzde böyle on metrelerde, sekiz metrelerde yükseldikçe tekrar üşümeye başladım.
Tekrar soğuk suya girmiş olduk. Evet, evet. Gerçekten benim için de çok çok keyifli bir dalıştı yani. Saragoz gördük. E, epeydir ben Marmara'da görmüyordum. Sargoz gördük e, sürü halinde.
Ee, çok keyifliydi. Zaten bu iki üç senedir yani Marmara benim şahsi fikrim, kanaatim.
Evet hocam.
Yani gerçekten çok canlı. Yani e, dalış yaptığımız her bölgede e, farklı farklı canlılarla e, karşılaşabiliyoruz. Güzelliği de o. Yani bir dalış bölgesine gittiğimiz zaman başka bir canlı e, popülasyonu, diğer bir dalış bölgesinde farklı bir manzara, farklı canlılar. Marmara'nın da bu güzelliği var gerçekten.
Evet hocam, kesinlikle katılıyorum.
Biraz çünkü insanların ön yargıları var. Acaba işte Marmara'da dalışa başlayabilir miyiz, e, yapılabilir mi falan diye. Kesinlikle tavsiye ederim.
Yani kesinlikle hocam.
<laughs>
Çünkü şöyle, ben şimdi e, sana da bahsetmiştim. Bu uzun metraj film çalışmamın üstünde biraz oraya ilgileniyorum.
Evet. Evet.
Senaryosunu bitirmek üzereyim. Orada da biraz böyle anlatıcı sözleri giriyorum da yazarken şunu düşündüm. Yıllar önce Marmara'da ilk dalış yaptığımda bir ıstakoz ve bir vatoz görmüştüm.
Evet.
Ve ilk kafamda beliren vay anasını Marmara'da böyle canlılar var mıymış oldu.
Evet.
Yani bu Yetim Deniz Marmara'nın bana fikrini de verdi aslında. Çünkü biz o kadar ön yargıyla geliyoruz ki yani Marmara'da hiçbir şey yok.
Evet. Evet.
O yüzden hep başka denizlere gidiyoruz. Oysa ki bu deniz bizi sadece e, doyurmuyor. Yani örneğin e, Sessiz Gemi şiiri Sirkeci'den kalkan bir ayrı, Sirkeci'de yaşanan bir ayrılıktan sonra kalkan bir gemiden sonra yazılıyor. Filmlerimize konu oluyor. Bize her alanda ilham veriyor. Şairler şiir yazıyor, insanlar film çekiyor. Bu yüzden aslında kafamızı çevirdiğimiz için e, onu fark ettiğimden dolayı bu ön yargı biraz Marmara'yı yetim bırakıyor.
Evet.
Ve gerçekten dalışa başlamak için çok güzel bir nokta.
Çok, çok gerçekten öyle.
Çünkü canlılık açısından çok zengin.
Evet, her seviye dalgıç içinde ayrı ayrı noktalar olan bir deniz.
Kesinlikle hocam.
Bir de tabii İstanbul kalabalık bir şehir. Ee, ve eminim ki ileriki ilerleyen yıllarda İstanbul'da dalış yapan dalıcı sayısı çok çok daha artacaktır. Zaten arttı. Son üç dört senede çok fazla arttı.
Evet, yeni tekneler geliyor.
Bundan yeni tekneler var. Kıymetli hocalarımız var İstanbul'da dalış hizmeti veren e, dalıcılara. E, eminim bundan sonra da bu artacaktır yani.
Eminim hocam. Dileğimiz de bu yönde. Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
İnşallah.
Yani insanların kafalarını Marmara'ya çevirip ya burada dalış da yapılıyor.
İnşallah.
Kendi içinde verdiği o hayatta kalma mücadelesi de var da var ya aslında bir yerde.
Tabii.
Yani bu müsilaj olayı. Ee, bu yönde de yani biraz destek atsak toparlıyor.
Biraz balık. Şuna inanıyorum ben. E, dalıcı sayısı arttıkça e, Bölgelerin korunma oranı da artıyor. Çünkü bir şekilde oraya sahip çıkan güruhlar oluşuyor.
Evet.
E, bu diğer dalış, diğer şehirlerdeki dalış noktalarımızda da bu şekilde olmuştu geçmiş zamanda ve çok iyi sonuçlar vermişti. Dalıcı sayısı arttıkça e, bence o dalış yapılan bölgelerdeki canlılığın korunma oranı, e, korunma şekli veya yöntemi çok daha üst seviyelere çıkıyor.
Evet hocam, kesinlikle katılıyorum. Umarım her şey daha güzel olacak.
Evet.
Ben konuk olduğum için çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bu ilk bölümün verdiği heyecanla biraz böyle soruları zorlandım sorarken.
Evet.
Sürçülisan ettiysem hem sizden hem de seyircilerden affola.
Estağfurullah. Ben de ben de hem senden hem dinleyicilerimizden, bizi izleyen dostlardan e, sürçülisan ettiysek affola diyeyim.
Gerçekten ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İzleyen herkese de izlediği için teşekkür ederim. Ee, bu ilk bölüm böyleydi. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.